Pembe rüyalar denizinde yüzerken de, karanlık gecelerde korkarken de, yıldırım çarptığında bir çocuk gibi yaslarken bedenimi seninkine, özlüyorum seni ve de çok seviyorum. Nefesin rengarenk gökkuşağı, şafakların gizemli güneşi, kuytu serinlikler tenime esen, tatlı bir bahar sabahına uyanmak seninkisi. Martılara bakarken dalıp gitmek geçmişe, söylenmiş en güzel söz, çalınmış en hoş melodi gibisin. Bir çiçek düşün ki kokusuyla alıp götürsün seni, işte o sensin. Soğuk kış günlerinin sıcacık ateşi, yangınların serinleten esintisi seni sevmek. Seni sevmeyi bile seviyorum. Seni severken bu bedene sığamıyorum. Gündüzüm, gecem, her şeyimsin sen. Her şey seninle daha güzel. Her şey seninle çok daha güzel.